Arkadaşlar merhaba. Bugün İzmir Kemalpaşa'da Örnekköy'e geldik. Arıcılık ve arılar hakkında birkaç sorumuz vardı. Çok sevdiğimiz ablamız, Çiçek ablamız. Çiçek, ismi gibi kendisi de Çiçek. Çiçek abla, önce bir nasılsın, ne yapıyorsun, ne diyorsun, İşler nasıl, güçler nasıl? Kafeni de açtın.
İyiyim. Öncelikle hoş geldiniz arılığıma. Damlacık Arı Çiftliği olarak sizleri ağırlamak benim için büyük bir şeref. Onu söyleyeyim. Sonbahar ama biraz sonbahar sezonunda kızlardan uzak kalınca mutlu olmuyorum. Az çok beni tanıyorsunuz artık.
Kızlardan kastımız arılar.
Arılar, evet, yani kızlarımla iç içeyken bahar benim için daha heyecanlı, daha coşkulu.
<laughs> Doğru.
Artık sonbahara girdik. Malum sonbaharda artık kuş uykusu dediğimiz arıları da kışlatmaya alıyoruz. Ve bu dönemde çok yoğun bir bakım serüveni içerisine girmiyoruz. Bu yüzden kızlarla uzak artık dükkanımda. E biliyorsunuz yakında işte bir kafemizi de açtık. Kafe balımızı da açtık. Artık dükkanda satışlarla, müşterilerle ve kafemizle hayatım, günlerim böyle geçiyor.
Orası tamamen bal arıcılık konsepti üstüne kurulan organik bir, yani organik çatısı altında bir kafe.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Zaten kendi yaptığımız işte doğal dalından topladığımız zeytinlerimizi zaten zeytin ağaçları içerisindeyiz. İşte yine benim e, keçim var biliyorsun.
Hı, aynen, evet.
<laughs> Keçi peynirlerimiz var. E, yine doğal köyden e, bayanların yaptığı ürünler var e, kafemizde. E, kendi üretimin ballarım var. Yani her şey doğal bir şekilde. Hem ürettiğimiz ürünleri tattırmak hem de insanların orada vakit geçirebileceği güzel konsept içerisinde mutlu olacakları bir ortam olsun istedik. Zaten hep birlikteyiz. Beni de seviyorlar sağ olsunlar. Geldiklerinde daha şık bir ortam olsun diye böyle bir şey düşünüp hayata geçirdik.
Basit bir bahçem var. İlk sorum. Ben hobi olarak profesyonel manada para kazanmayacağım ama kendi balımı çıkartmak istiyorum dediğimde hobi olarak arıcılık yapılabilir mi?
Hı hı.
Yapabilir miyim? Bana bunu bal üretmek için, sadece bal üretmek için kendime bir kovan, iki kovan besleyebilir miyim?
Yani e, evet. Yani arıcılık şöyle, son yıllarda zaten en çok e, sorulan sorulardan bir tanesi aslında. Hani bu tür sorularla bana geldiğiniz için ayrıyetten de teşekkür ederim. Arıcılığa başlamak isteyenlerin yaptığı hatalarla başlayayım ben olaya. Örnek veriyorum, şu an bir sonbahar dönemindeyiz değil mi? Siz benim arılığıma geldiniz ve gördünüz. Arılar şu an çok sakin, etrafta çiçek yok, ağaç yok. Bu dönemde arı almamanız gerekiyor.
Hmm.
Öncelikle yapmanız gereken bu. Arıcılığa başlamak istiyorsanız Nisan, Mayıs, Haziran dönemlerinde arıcılığa başlamanız gerekiyor. Ve arıcılığa başlamadan önce gerçekten arıcılığı bilen, arı bakımıyla ilgilenen insanların yanında, yani biz gibi arıcıların yanında en azından bir birkaç gün gidip kovanı açmanız, o birkaç tane bir arı iğnesi yemeniz.
Hmm. Oo.
Gerçekten siz bu arılara bakabilecek misiniz? Arıları sevebilecek misiniz? Onlarla ilgilenebilecek misiniz diye kendinizi test etmeniz gerekiyor. Çünkü arıcılık şöyle bir şey. Ben size bir kovan arıyı veriyorum. Tamam, ben heves edip Başlıyorsunuz ya da işte kursa gidiyorsunuz. Arıcılık kursları var biliyorsunuz, Halk Eğitim ve Belediye'nin yaptığı. Gidiyorsunuz bir ay ama size ne anlatıyor? Teorik anlatıyor. Hep tahta üzerinde ama pratikte yok.
Pratikte bir şey yok.
Gidip de bir arı kovanını hiç açmayıp ama arıcılık belgesi olan insanlar var. Ee, bunların önüne geçebilmek için önce bir ben herkesi arılığıma davet ediyorum. Yani.
Bunların önüne geçilmeli mi? Yani mesela Tolga da gidecek kursa.
Hı hı.
O da bir sertifika alacak ama o uygulamak için alacak.
Evet. Ya e, sertifika almakta bir problem yok. Belediyenin, İzmir Belediyesi'nin şöyle bir uygulaması vardı mesela. Sertifika alan insanlara hediye olarak boş kovan, arı malzemesi ve arılı kovan veriyorlardı. Ve ben bunu gittiğim her ortamda dile getirdim. Ben buna tamamen karşıyım.
Aa.
Neden diyeceksiniz?
Neden?
Şimdi ücretsiz bir şekilde hediye İzmir Belediyesi bu kovanı veriyor. Zaten alan kişi buna bir bedel ödemediği için zaten bir sahiplenme duygusu yarı yarıya yok.
Kıymeti bedeli yok diyorsun.
Yani kıymeti bedeli yok. Arıcılıkta şöyle bir şey var. Ben size verdiğim bir kovan arıdan kurtulmuş değilim. Siz neredesiniz? İzmir içindesiniz. Benim çevremdesiniz. Arılar uçarak hareket eden, çiçeklerin üzerinde birleşen, yakınlaşan hayvanlar. Senin kovanından çıkan bir hastalık benim binlerce kovanımı öldürebiliyor. Sen o kovana bakmadığın zaman bahçene koydun, götürdün, çok güzel arıcılık yapacağım dedin ama hiç ilgilenmiyorsun, arı hastalıklarından haberin yok, arıya nasıl bakacağın hakkında hiçbir bilgin yok.
Harbiden.
E sen o kovanı orada bırakıyorsun. E sonra da diyorsun ki ya vaktim yoktu, bakamadım. Götürüp birisine de vermiyorsun ya da ilgilenmesini de istemiyorsun.
Ölüyorlar orada.
O kovan sadece kendi ölmüyor.
Hmm. Diğer kovanlara da zarar verebilecek potansiyeli var.
O kovan etrafındaki bütün arıcıların arılarına ve kovanlarına zarar veriyor. İşte bu yüzden gerçekten arılara bakmak isteyip gerçekten onunla ilgilenebilecek, arılardan korkmayan bu tarz insanların arıcılığa başlayıp yapması gerekiyor. Yani bu arıcılık şu değil. Benim bir kovanım var, yüz kovanım var, üç yüz kovanım var. Senin bir kovanın da olsa, üç yüz kovanın da olsa o arının başına gitmen gerekiyor. O arıya bakman gerekiyor. Yani şöyle düşün, e, baharda örnek veriyorum benim dört yüz tane kovanım var. Ha ne oluyor? Ben bütün günümü arılıkta geçirmek zorunda kalıyorum. Ama senin bir iki kovanın var. Haftada en fazla hani e, günde yarım saat, bir saatini ayırıp gidip sadece bir ilacı, işte bir beslemesi, e, bir bakımı, sıkıştırması, bunları rahatlıkla yapabiliyorsun. Yani hobiciliğin avantajı bu. Ama gerçekten düzenli olarak ilgilenebileceksen bunu yapman gerek.
Hobi olarak bile yapacaksan arıya sanki profesyonel birisi kadar bilgin olması lazım.
İlgilenmek gerekiyor. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bence bu konuda Çiçek abla yardımcı olabilir. Instagram adresini aşağıda bırakacağız zaten.
Evet.
Oradan yazın, ulaşın. Ee, yedi yirmi dört destek. Hep destek, tam destek.
Aynen, bu konuda elimden geldiğince herkese destek olmaya çalışıyorum.
Şimdi ben senden destek alacağım.
Tamam.
Arılarım olacak. Dedim ki hobi olarak yapacağım.
Hı hı.
Dedim ki Çiçek abla bana yardım et. Sen dedin ki tamam. Ben arıyı nereden almalıyım?
Benden, benden alabilirsin.
Senden alabilirim. Peki bunun sertifikaları, belgesi falan var mı? Yani herkes arı satabilir mi?
Yani arıcıların hepsi arı satar. Arı, bütün arıcı olanlardan arı alabilirsin ama arı alırken de dikkat etmen gereken şey durumlar var. Arı satın alırken bizim çıta hesabı dediğimiz bir olay var. Yani sen bir acemi olarak gittiğinde sana hastalıklı bir arıyı da verebilirler.
Hı hı.
Kraliçesi çok yaşlı bir arıyı da verebilirler. İş yapmayacak diyeyim ben. Biz kaba tabirlerle konuşuyoruz. Onun artık inceltmesini söyleyemeyeceğim. Çünkü işin olayı bu. Yani kandırılmak ve dolandırılmanın üzerinden gelebilmen için bu işi gerçekten yapan, bilen birilerle ya da güvendiğin insanlarla e, iletişim halinde olman gerekiyor.
Güvenilir birisinden.
Şöyle bir durum var. Bahar döneminde bizim arı çıtası dediğimiz, petek dediğimiz petek gözlerinin tamamen yavrulu olması gerekiyor.
Hı hı.
Ve siz satın alırken bu şekilde arılar almanız gerekiyor ki arı kovanlarınızı ile, e, ilerletebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz.
Ha, direkt öyle internetten sipariş vermekle olmaz diyorsun.
Yok, hayır.
Hı.
Hayır.
Çünkü ben gelmeden önce internette baktım ilanlara. Arı satın al falan yazdım böyle.
Evet.
Birçok ilan var.
Evet.
Ancak hangisi kaliteli, hangisi güvenilir ya da dediğin gibi kriterleri bilmediğimizden sadece baktım yani.
Tabii ki. Yani hani şey olarak düşünüyor. Arı, evet bir arı var, bal yapıyor. Dağa götürüyorsun, koyuyorsun, gidiyorsun, balını alıp geliyorsun.
Değil.
Arı böyle bir şey değil. Yani arının cinsi var, arının huyları var, arının bakım aşamaları var, arının bir sürü malzemesi var, arının bir sürü ilacı var.
Daha komplike, daha farklı. Anladım.
Yani arı deyip geçmemeniz gerekiyor.
O yüzden alırken de, arı alırken de gene güvenilir birisi ya da güvenilir bir yerden almak gerekiyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani kendi gözünüzle görüp gerçekten bu işi bilen, size de o arıyı verdikten sonra sürekli destek olabilecek birilerinden almanız gerekiyor.
Hmm, anladım. Yani arıyı aldım bitti değil.
Bitti değil. Tabii ki.
Sonradan tekrar devam edecek bir desteğini devam ettirmesi lazım.
Tabii ki, tabii ki. Yani aynen öyle. Yoksa e, süre gelen bir durum olmaz.
Şimdi arı aldık. Hobi olarak yapabileceğimizi öğrendik. Destek alacağımız birisini bulduk. Arımızı da satın aldık.
Evet. Tamam.
İnternette videolarda görüyoruz. Adam elini kovana sokuyor. Yani arı sokmuyor, bir şey yapmıyor, zarar vermiyor adama.
İşte az önce dedim ya, cinsle alakalı bir durum.
Ha, bunlar tamamen cinsle alakalı.
Cinsle alakalı bir durum.
Arının karakteri ve davranış.
Evet. Aynen aynen. Yani şöyle düşünün. Sizler de köpek eğitmenisiniz. Ee, çok farklı köpek ırkları ve köpek cinsleri var. Bazı köpekler e, saldırganlığa daha çok meyilli.
Hı hı.
Bazısı daha uysal, kendi halinde.
Daha uysal.
Arıların da bu şekilde farklı farklı cinsleri var. Yani bunlar İtalyan, Belfast, Karniyol, Kafkas, Anadolu ve yani yeni çıkan İzmir'de Efe arısı dediğimiz özellikleri var. Ama şöyle aslında gerçek saf ırk olan arılar sakin. Ama biz melez dediğimiz bir kavram var. Bunlar da farklı ırk arıların eşleşmesiyle ortaya çıkan bir durum. Genelde aşırı melez arılar daha saldırganlığa meyilli oluyor.
Hmm. Çünkü onlar muhtemelen eee, aynen özelliğini kaybediyor.
Özelliğini kaybediyor. Evet.
Şimdi bir arkadaşım bana dedi ki onun da böyle birkaç kovanı varmış.
Hı hı.
Arıların polenlerini toplarsan arılara zarar verebilirsin dedi. Çünkü sanırım polenleri düşsün diye basit bir düzenek yapılıyormuş.
Polen tuzağı var. Evet.
Polen tuzağı. Arılar oradan geçerken zarar görebiliyormuş. Polen toplamak arılara zarar veriyor mu?
Yok, hayır. Yani her şeyin fazlası zarar olduğu gibi fazlası zarar veriyor. Her şeyi yerinde ve zamanında yapmak gerekiyor. Arılar polen toplama işlemini sabah saatlerinde yapar ve günde arılardan toplayabileceğimiz polen miktarı en fazla bir iki saatlik süredir. Geri kalan polen taneciklerini Kendi kovanlarına, petek gözlerine götürüp arı ekmeği dediğimiz oluşumu sağlarlar.
Hı hı.
Bununla da yavrularını beslerler. Kovanda ne kadar çok, e, polen arı ekmeği varsa arı o kadar çok yavru atar ve gelişim süreci devam eder.
Hmm.
E, o polen tuzaklarından geçiş sürecinde de arılar herhangi bir zarar görmez.
Yani poleni toplamak istiyorsan o polen tuzağı günde bir saat aktif kalmalı.
Evet. Aynen.
Sonra
Sabah, sabah sekiz ile on arası en fazla bir iki saat aktif kalmalı. Ondan sonra kapatılmalı. Yani gün boyu polen tuzağı açık olursa evet arılar bu durumdan zarar görebilir.
arı beslenemez, yavrularına bakamaz vesaire.
Beslenemez. Aynen.
Şimdi benim arazimde çok böyle bitki yok.
Hı hı.
Ancak bazı tüyolar aldım diyeyim ben artık. İnternetten okudum. Dediler ki şu bitkiye sahip arıların balları daha lezzetli oluyor, daha farklı oluyor, daha kaliteli oluyor. Ben kendi çevreme arılar sırf bal yapabilsin diye bu bitkilerden ekebilir miyim? Ya da bitki ekebilir miyim kısaca? Arıların bal yapması için kovanların çevresini bitkiyle doldurabilir miyim?
Yani bu çok güzel bir soru. Yani bunu herkesin yapması gerekiyor aslında.
Aa vallahi.
Yani çünkü neden? Küresel ısınma ve zirai ilaçlardan, ilaçlamalardan kaynaklı inanılmaz bir arılarda ölüm kaybı var biliyorsunuz. Tüm dünyanın aslında önlem alması gereken, e, çok büyük bir sorun bu. Ve bunun üzerine yurt dışında da bunu çok fazla yapıyorlar. Herkes işte kapısının önüne, evinin önüne. Türkiye'de de var öyle birkaç sorumluluk projelerinin içerisinde. Yani arıların polen ve bal alabileceği bitkileri herkesin dikmesi gerekiyor.
Bu bitkiler neler? Yani mesela iki tane üç tane bitki söylesen biz de kapımıza şeyimize eksek.
Ee, yani bunlar mesela, e, arı otları var, işte fasulyeler var, lavantalar var.
Hmm.
Mesela en çok dikilebilecek.
Menekşe, lavanta, fasulye.
Ha, yani aynen fasulye dediğimiz bizim arı otu.
Fasulyayı bilmiyorum da.
Hani bunu genelde çiftçiler kullanıyor.
Hı hı.
Daha sonra yem olarak kullanılıyor bunlar. İşte, e, kara buğday dediğimiz var. Onun buğdayı alınıyor. Onu daha sonra ekmek yapımında falan kullanıyorlar. Yani bu tarz birçok bitki var. Ağaçlar var işte. Akasya ağaçları falan var. Örnek veriyorum. Ihlamur ağaçları.
Onlardan da polen topluyor mu?
Ihlamurdan tabii ki tabii ki polen topluyor. Onlardan bal topluyor. E, kestane ağaçları ona keza.
Aa.
Yani dikilebilecek bölgedeki her şey olabilir. Nar çiçeklerinden mesela çok güzel kırmızı kırmızı polenler topluyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Başka bir soru geliyor. Ee, yaz ve kış farklı bitkilerle aynı arılardan farklı ballar almak mümkün mü?
Hı hı. Ya şimdi bal, e, alımı için çok fazla ekim yapmak gerekiyor.
Ya kesinlikle.
E şimdi herkes, e, kapısının önüne saksılarla işte ne bileyim küçük bahçe alanlarına falan dikmesiyle en azından onların yaşamlarını devam ettirebilecekleri bir miktar olur. Ama örnek veriyorum üç dört kovanlık bir hobi olarak arıcılığa başladın ama yaklaşık bir beş yüz bir dönümlük arazin var. Burayı ektiğinde evet onun balını sen oradan alabilirsin. Ama etrafında da ne kadar arıcının olması önemli. Çünkü arılara <laughs> dur diyemiyorsunuz yani öyle.
Tabii ki de. Paylaşımı hepsi. Aynen öyle. Biz balları, arılarımızı aldık. Bu arılar için tehlikeli durumlar nedir? Biz arılarımızı neyden sakınmalıyız?
Arılar için tehlikeli durum çok aslında ama en önemlisi zirai ilaçlama.
Hı hı.
Yani bitkiler için yapılan ilaçlamalar, e, kesinlikle bizim arılarımıza çok zarar veriyor. Biz bundan, e, İnanılmaz derecede muzdarip bir şekildeyiz. Daha sonrası kirpiler.
Aa, kirpi.
<laughs> Evet, kirpinin arı yediğini birçok kişi bilmiyor.
Hadi be.
Kirpi arıları yiyor.
Kirpi arkadaşlar, arınız varsa kirpi beslemeyin.
Ee, aynen ee, ve şöyle, şimdi gördüğünüz gibi bizim kovanlarımız da yerde maalesef, hepsini kaldıramıyoruz. Geceleri geliyorlar, kovanın önünden tıkırtatıyorlar ve dışarıya o sesle birlikte çıkan kovanları diliyle toplayıp yiyorlar. Porsuk var.
Aa, porsuk. Ay, bal porsuğu dedikleri buradan geliyor.
Yani bal porsuğu, evet. Baharda benim korkulu rüyamdı. Beni iki yıldır peşimi bırakmıyor. Maalesef çok sıkıntılı. Sürekli kavga ediyoruz. Yani benim Instagram videolarımda da görebilirler. Kovanın kapağını açıyor.
Açıyor.
Evet. İçerisinde arıya koyduğumuz kek varsa keki yiyor. Kek yoksa çıkartıp direkt şey yiyor. Balı yiyor.
Balı yiyor.
Ve o kapağı da açık bırakıyor.
Mükemmel ya. Po, po...
Geri kapatsa problem değil ama kapatmıyor, işte o sıkıntı. <laughs>
Bunlar engellenebilir aslında.
Bal porsuğunun ıı, doğa koruma şeyi var.
Nasıl diyeyim?
Ee,
Yo, gidip hayvana zarar verelim değil. Yani örnek veriyorum, yakalamaktan ziyade kovanların önüne porsuğun yiyeceği yemekler, besinler koysak, yemler koysak.
yakalayamıyorsunuz ki. Yok, bal.
Direkt bala mı?
Bal.
E tamam, bal koyalım.
<laughs> Bal.
Kovanımı açacağına ben vereyim peşin peşin.
Ama yok, o beğendiğini istediğini.
Aa, ille de seçecek.
Tabii.
Senin verdiğin ne?
Seçecek. Her gün her gün başka bir kovan seçiyor özenle. Gecede dört beş kovan stabil.
Kitleyemiyoruz da kovanları.
Ya e, ana arı üretimim var benim. Küçük e, kutularımız var bizim, strafor ana arı dediğimiz. Yaz boyunca böyle ana kutusunu alıyor. Benim eski arılar gelmediniz değil mi siz? Kenarında dere var.
Yok, hayır, gitmedik.
Dereden karşıda bir kirazlık var. Dereden atlıyor suyun içinden, karşı kirazlığa götürüyor. Orada oturuyor, besleniyor beyefendi ağaçların altında. Bir de orada çimler mimler yatıyor, yuvalanıyor falan çimlere.
Keyif yapıyor. Yarasın aslanıma.
Benim küçük köpekler var arılıkta. Gece onları düşün yani, köpeklerle falan dalga geçiyor. Onları bir götürüyor aralığın öbür başına, bir götürüyor diğer başına. Önüne geçemiyorsunuz.
Köpek fayda etmiyor yani.
Etmiyor. Yani büyük bir kangal getirdik.
E, e, he, bu iş için kangal bence uygun değil.
Parkta da şimdi boş da bırakamadık birisine zarar vermesin diye. Çelik halatla arı kovanlarının içerisinde yani gezer halde bıraktık. Sırf porsuk geldiğinde korkutsun diye. Kangal karşısında bağlı. Kangalın ulaşamadığı mesafede kovanı getirmiş, orada yemiş. Kangala nispet yapıyor resmen hayvan ya.
Akıllı hayvan. Saygı duymak lazım. Önümüzü ilikliyoruz porsukların karşısında.
Evet, <laughs> porsuk porsuk gerçekten en büyük tehlikelerden bir tanesi. Arıların en büyük etkilendiği şeylerden bir tanesi yine yol kenarlarında olması.
Hmm.
Arabalar, egzoz dumanları. Bir de arılara bakarken ki üzerimize sıktığımız kokular. Evet, bu durum hem onların aşırı saldırgan olmasına meyil veriyor, hem de o kokular onları çok rahatsız ediyor.
Parfümler, kokular. Oo. Ben arıcılık yapmaya karar verdim. Hobi olarak da olsa. E, iki tane kovan alacağım. Bu kovanların içinde ne gerekli ne gerekli değil. Ben seni bildiğimden diyorum ki abla bana iki tane kovan veriyorsun. İçinde arısı da olacak.
Hı hı.
A'dan Z'ye her şey olacak. iki bin yirmi iki yılına baktığımızda ortalama bir fiyat nedir? Ben yarın kendi arı, e, kendi balımı üretmek istiyorum. Kendim yiyeceğim kadar bal üretmek istiyorum dediğimde arı maliyeti ve kovan maliyeti toplamda ne kadar olur?
Evet.
Cebimden ne kadar çıkar?
Şöyle, ben toplam olarak söylemeyeyim, parça parça söyleyeyim.
Ortalama bir şey söyle.
Şimdi bizim arı kovanlarının Bu yılki yani şu son zamanlardaki fiyatı dört yüz beş yüz T L sıfır bir arı kovanı. Biz arı çıtalarını hani toplu olarak değil de baharda çıta hesabı satıyoruz. Çıta hesabı da dediğimiz bir kovanın içerisinde on çıta var. Ee, işte genelde beş altı çıta şeklinde satılıyor bunlar. Ve çıta hesabı geçtiğimiz bahar yüz elli idi. Önümüzdeki yılda büyük ihtimal bir iki yüz T L falan olur. Yaklaşık diyorum yani bu.
Bir çıta arı şu an ortalama yüz elli iki yüz lira civarı.
Bir çıta arı. Aynen yüz elli iki yüz lira civarı. E, arı kovanı da beş yüz T L ama şöyle bir imkan da sunuyorum ben yeni başlayacak olanlara. Bende ikinci el kovanlar var. Hani beni sorduğun için söylüyorum ki birçok arıcıda da bu imkan var. Yani normalde beş yüz liraysa ikinci elde iki yüz elli üç yüz lira. O arada ikinci el kovanlarla da başlayabilirler. Tabii ki onları da çok iyi dezenfekte etmeleri gerekiyor, temizlemeleri gerekiyor.
Hmm.
Sonra maskemiz var. Maske de işte yine yüz elli iki yüz, yüz lira.
Bu maske ne? Ne maskesi?
Yani şöyle üzerimdeki gibi.
Hayır şey.
Benim bu üzerimdeki tulum. Bunun maliyeti biraz daha farklı. Ee, ama bel üstü maskeler ya da başlık maskeler şeklinde arıya bakabilmek için maske ihtiyacı var. İşte el demiri ve körük var. Ana malzemelerimiz bunlar. Yani, e, bir kovan için hesaplarsak yaklaşık bin bin beş yüz T L gibi bir rakamla bir kovan arıyla başlayabilirler.
bin bin beş yüz T L ortalama bir kovan arı ve malzemeleri her şey dahil.
Evet. Aynen öyle. Malzemeyle başlayabilirler.
iki bin on, iki bin yirmi iki yılındaki fiyatlar bunlar.
Evet. Yani fiyatlar, evet. Artık biliyorsun fiyatlarımız senelik değil, <laughs> saatlik değişiyor.
Günlük değil, saatlik değişiyor. O zaman ben kovanlarımı aldım.
Tamam.
Her şeyim hazır.
Evet.
Senin bir profesyonel olarak benim gibi acemi birisine vereceğin üç tavsiye ne olur?
Şöyle diyebilirim. Olmazsa olmaz üç maddeden bir tanesi, yani benim acemilerde gördüğüm, hani ben de burada yardımcı olmaya çalıştığım insanlar için söylüyorum.
Hı hı.
Kovanın içerisindeki çıta sayısını çok fazla tutuyorlar.
Hı.
Bizim petek dediğimiz, yani az önce dükkanda da gördüğün, onun üzerinin dolu dolu arı olması gerekiyor.
Hı hı.
O dolu dolu arı olduktan sonra, dalak dediğimiz işlemi yaptıktan sonra artı bir petek daha atılması gerekiyor ki hani kovan o şekilde, çıtalar aynen.
Petek dediğimiz çıta mı?
O çıtaların arılar doldukça atılması gerekiyor. Ama, e, hobici arıcıların bu salak saçma YouTube videoları da diyeceğim. Çünkü inanılmaz bir karmaşa var. Hiç bilmeyen insanlar bu tarzda videolar çekiyor ve adam şunu söylemiş videonun birinde. Bir hobici yine abimizin yanına giderek ondan öğrendiğimi söyleyeyim. Demiş ki arılığınızın yanına gidemiyorsanız fazla fazla petekleri koyun ki gitmenize gerek kalmaz.
Arılar istediği peteğe girer.
Evet, bu çok yanlış bir algı. Kesinlikle bunu yapmasınlar. Arı ölümlerinin yüzde doksanı bu yüzden. Çünkü neden? Düşün yani senin bir evin var. Sen o evini ısıtmak için bir göz odan varken sen bir anda on göz odayı bir tek sobayla ısıtmaya çalışıyorsun. Bu sistem bu. Arılar yavrularını ısıtmak için yavruların üzerinde toplanmak zorunda. Ama ne oluyor? Bakılıyor ki kovan içerisinde on tane petek var. Bu peteğin hangisine yavru atacak? Hangisine bal atacak? Arı ona yavru atıyor, bir kısmı oraya gidiyor, bir kısmı bal yapıyor. Balı yemek için ta gidiyorsun.
Öteki kovana
<laughs> Öbür peteğe, çıtaya. Oradan balı getirene kadar yavru orada üşüyor. Sonra diyorlar ki e, bizim yavru çürüklüğü oldu. Aslında yavru çürüklüğü bile değil. Yavrunun üşümesinden kaynaklı bir kayıp. İkinci dikkat etmesi gereken şeyler ilkbahar ve sonbahar bakımında çok iyi besleme yapmaları gerekiyor. Ee, üçüncü dikkat edilmesi gereken husus da ana arı ve arı e, oğul verme işlemi. Yani dededen ataya bizde süre gelen bir durum var. Oğul veren arı her zaman iyidir. Oğul veren arı iyi değil. Oğul veren arı e, aslında zayıflayan arı demektir. Bu arıdan bal verimi çok düşüktür.
Oğul ne demek?
Oğul ne demek? Bir kovan arının artık o kovana sığmayışı ve o kovanı terk edip kendine ait bir kovan daha oluşturması demek. Yani artık büyüdün, oğlum sen git evlen, <laughs> git kendine başka bir şey.
Ha, bu iyi bir şey değil mi? Bu iyi bir şey değil mi şimdi? Arılarım çoğaldı çünkü. Büyüdü, çoğaldı.
Arıların çoğaldı ama öyle olmuyor o durum. Neden öyle olmuyor? Şöyle, arı oğul verme işlemi sırasında kendine kraliçe üretmeye başlıyor. Yani kovan içerisinde bir hengame oluyor. O arılar yüzük yapmaya başlıyor. Bizim ana kraliçe yüzük dediğimiz yüzükleri yapmaya başlıyor. Onları beslemek için arı sütü kullanılıyor ve bu arı sütü için inanılmaz bir enerji sarf ediyor.
Evet. Sarf ediyor.
E ne oluyor? Bu curcunada arı asıl yapması gereken işlemi unutuyor ve ona yoğunlaşıyor.
Bal üretmiyor.
E bu durumda oğul veriyor arı. Peki bu oğul veren arıyı alıyorsun, farklı bir kovana koyuyorsun ama götürüyorsun içine ya bir boş petek koyuyorsun ya da kabartılmış bir petek koyuyorsun. E arı geliyor bomboş bir ortama. Sen evlendin, gittin bir evin içine girdin ama evde yiyecek yok.
Hiçbir şey yok. Tabii.
<laughs> Başlıyor bir hengame, kendi karnını doyuracak da yavru açacak, çoğalacak.
Geçim derdine düşünüyor.
Evet, bu durum ne yapıyor? Arının e, zaten bal döneminde yaklaşık bir iki ay.
Hı hı.
Bal döneminde de arı kovan içerisindeki hengameyi yaşarken sonra her şey tam düzene giriyor, dışarıya çıkıyor. Ben diyor gideyim de bal toplayayım diyor. Bir bakıyor çiçek yok. Aa, bitmiş.
Aa, geçmiş olsun.
<laughs> E, ne oluyor?
Kış gelmiş.
Aynen öyle oluyor. Bu yüzden bizde teknik arıcılıkta e, bölme yöntemi ve hazır kraliçe arı kullanımı var. Yine şöyle yapıyorlar. Bölmeyi yapıyorlar ama diyorlar ki işte ben dışarıdan kraliçe alacağıma kendi yapsın.
Bu da sıkıntı değil mi?
Bu daha büyük sıkıntı. Oğul da gene kendi kovanın içinde anasını yapıyor da çıkıyor. Yani bir ana arıyla çıkıyor. Ama öbür türlü kafasına göre bölüyorlar. Sonra bırakıyorlar o arı kraliçe yapsın.
Oo. Bekle Allah bekle.
E zaten on altı gün kraliçenin çıkımı var.
Acaba hangisi kraliçe olacak?
Bir hafta olgunlaşma ulaşması var. E hadi o bir haftada çıkıp biliyorsunuz havada eşleşiyor kraliçe arımız. Havada eşleşirken kuş kapıyor, örümcek ağına yakalanıyor, e, böcekler yiyor.
Hadi ya.
Yani bunlar da arılar için çok büyük bir e, etken.
Bunlar hepsi olasılık.
E, bir bakıyorsunuz kovanda kraliçe yok. E, hurra tekrar bir kraliçe yapmaya kalkışıyorlar. E, kraliçe yapacak mevcut kalmıyor. Çünkü zaten arının ömrü kırk gün.
Hı hı.
Yani yirmi gün içeride, yirmi gün dışarıda bir görevi var.
Aa.
Sonra bir bakıyorsunuz sizin arınız bitmiş.
Şimdi Benim anladığım kadarıyla mümkün mertebe arının üstünden sorumlulukları alacağız.
Aynen öyle.
Oğul üretmekse bunu biz yapacağız. Kraliçe bir arı belirlemekse yine bunu biz yapacağız. Arı diyeceğiz ki senin kraliçen burası, kovanın burası, oğlun burası.
Aynen öyle. Evet.
Her şey sende. Hadi sen burayı bırak, ben hallettim. Sen balını topla.
Benim için çalış. Aynen öyle.
Ha, benim için çalış demeyin de balını topla diyelim biz ona.
Ya şöyle bir durum var. Benim en çok karşılaştığım yorumlardan bir tanesi olarak söyleyeyim size. İşte siz böyle yapıyorsunuz ama dağda, doğada arılar nasıl gelişiyor, nasıl büyüyor?
Hı hı.
Ya dağda, bayırda ya da eskiden dedelerimizin yaptığı arıcılıkta bir ticaret olgusu yok. Adam kapısının önüne on kovan koyuyor, yirmi kovan koyuyor. Aldığı balı en fazla komşusuyla paylaşıyor. E biz burada e, bir arıcılık yapıyoruz. Yılda işte kilolarca bal kazanıp sunum yapıyoruz. E polen, arı ekmeği, propolis, arı sütü üretip satıyoruz.
Hı hı.
E biz bunları yaparken arıya şunu diyemeyiz. Ya git sen kendi bunların hepsini yap da biz de gelelim sendekileri alalım diyemeyiz. Bu yüzden bizim ona destek vermemiz gerekiyor ki o da bize yeteri kadarını yapabilsin.
Kesinlikle.
Çünkü o zaten kendine yeteri kadarını yapıyor.
Arı diyor ki sen benimle ilgilenmezsen ben kendi işimi kendim yaparım.
Aynen öyle.
Ama eğer sen benimle ilgilenirsen diyor, ben sana fazlasını veririm. Çünkü üstümdeki yükü almış oluyorsun.
Evet. Aynen öyle, süper.
İnternette duyduğum bir terim var, ham bal.
Ham bal.
Şimdi benim ürettiğim bal tamamen organik ve katkısız olduğu için ham bal olmuş oluyor.
Evet.
Bu ham bal ile marketteki balların arasındaki fark nedir?
E, ham bal ile marketteki balların arasındaki fark çok büyük. Neden büyük? Ham bal bizim kovandan direkt alıp kavanozladığımız bal.
Hı hı.
Yani peteğimizi alıyoruz, sağımını yapıyoruz, makineden geçiriyoruz. En fazla bir elekle sadece petek fosalarını ayırıp geri kalanını dolduruyoruz kavanoza. Ama marketteki balları kristalize olmasın diye, yani halk tabiriyle donma işlemi, şekerlenme, evet.
Şekerlenme.
Bunlar olmasın diye o balı belirli bir ısıdan geçirip balın içerisindeki asıl vitaminli olan polen taneciklerini, o molekülleri ayırıyorlar. Yani o marketlerde o sunulan ballar geriye fosa olarak kalıyor.
Peki gerçek bal şekerlenir mi?
Asıl özü alınıyor. Çiçek balları evet. Buna şekerlenme değil, kristalize olma işlemi diyor, işlemi deniyor.
Kristalize olmuş. Bu kötü bir şey mi? Balın bozulması vesaire değil yani.
Hayır, olması gereken bir işlem. Hayır, bu olması gereken bir işlem.
Normal.
Yani şekerlenme dediğimiz şöyle bir şey. O bal kristalize olurken içinde böyle kıtırcık parçacıkları oluyor.
Evet.
Aslında hani tamamen doğal ballar krem kıvamında şey yapar, donar, kristalize olur. Yani o şekerlenme işlemi dediğin kısım olmaz. Bu tür ballarda da yani bu şekilde donan balları kırk beş elli derece ısıyla ben bulaşık makinesinde yıkayın diyorum. <laughs> Yine bana özgü bir şey.
Ha, kavanozu diyorsun ki bulaşık makinesine at.
Evet.
Orada kırk kırk beş derecelik bir kısa programda.
Aynen. Evet, yarım programlar, aynen kısa programlarda ısısıyla birlikte tekrar eski halini alıyor. Yani kristalize olmuş bir bal, sahte bal ya da kötü bir bal değil, tam aksine gerçek bir baldır. Çünkü belirli çiçeklerin Donma özelliği var ve bu yüzden kristalizleşiyor. Kestane balı, çam balı kristalize işlemine uygun bir bal değildir. Çam balının içerisinde eğer çiçek balı yoksa kristalize olmaz. Kestane balı da olmaz ama ıhlamur olur.
He. Bunlar tabii balın e, üretildiği çiçeğe göre, ağaca göre, bitkiye göre değişiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani haliyle ben amatör bir arı yapan birisi olarak ya da hobi yapan birisi olarak benim arım gidip her çiçekten bal toplayacağı için benim balım yüzde doksan kristalize olacak.
Hı hı.
Ben yüzde elli bir ihtimalle de olsa şekerlen, kristalleşeceğini tahmin ediyorum.
<chuckles> Ya şeyi de belirteyim. Mesela şey diyorlar işte balları nasıl ayırıyorsunuz? Şimdi ağaçların çiçek açma dönemleri belirlidir.
Hı hı.
Örneğin nasıl ilkbahar, Nisan'da işte kirazlar, bademler, erikler çiçek açmaya başlıyor ve biz nereye getiriyoruz? Buraya getiriyoruz.
Hı hı.
Erik, kiraz, çiçek, badem çiçeğini aldıktan sonra ne oluyor? Afyon'da vişneler çiçek açmaya başlıyor.
Evet.
Yüklüyoruz arılarımızı. Burada eğer bal aldıysak biz burada kiraz çiçeği balını sağıyoruz. Buradan Afyon'a götürüyoruz. İşte ben mesela anason balına gidiyorum. Afyon Emirdağ'ına.
Hı hı. Hı hı.
E anason balında mesela anasonun tarlalarının içerisine koyuyorsun arıları. Ve ne yapıyorsun? Anason balını sağıyorsun ve sağım yaptıktan sonra arını kaldırıyorsun farklı bir bölgeye. Yani arılar bunu belirlemiyor. Sen nereye götürüyorsan o bölgede ne varsa arılardan onun balını sağarak alıyorsun.
Kesinlikle. Arı sadece e, bitkilerden dolaşıp e, bal toplamakla sorumlular.
Ayrım bu şekilde oluyor. Evet evet aynen öyle. Aynen. Yani e, örnek veriyorum anason olan bölgede çörek otu da olabiliyor. İşte dağ kekikleri olabiliyor ama yüzdelik kısma bakılıyor. Yüzde elli ve altmışın üzerinde ne balı varsa onun içerisinde onun ismiyle hitap ediliyor.
Karar verdim, arı alacağım.
Tamam.
Ama ben bu işi profesyonel yapmak istiyorum.
Hı,
İlgili yetkili kişileri buldum, eğitimini aldım, kursunu aldım. Hatta bana destek olacak profesyonel birilerini de buldum.
tamam.
Ama param yok. Devlet bana bu konuda destek sağlıyor mu? Des- devlet desteği var mı bu işte?
Ya şöyle geçtiğimiz yıllarda genç çiftçi projeleri tarzında projeler vardı. Hani hali hazırda var mı yok mu çok bir bilgi sahibi değilim. Ama evet tarım konusunda devletin e, birçok desteklemesi var. Bizim arıcılarda da şöyle bir destekler var mesela. Kovan başına yıllık aldığımız belirli bir bütçe var bizim. Geçen yıl yirmi liraydı. Bu yıl galiba otuz T L gibi bir rakam olacak. Her bahar e, kaç adet kovanın varsa kovan başına otuz T L gibi bir desteklemeleri var. İşte ara ara e, yine projeler var. Bunlar da proje olarak desteklemelerini alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Daha sonra işte koyacak alanınız yoksa hazine aralar, arazilerini kiralayabiliyorsunuz. Arıcılara böyle bir imkan sunuyorlar. Orman arazilerini kiralayabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar tamamen <chuckles> orman arazisini aldım, ev yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım değil.
Tamamen arının yaşaması için.
Tamamen arının evet arı, orada arıcılık yapabilmek, arıları geliştirebilmek için devletin bize sunduğu imkanlar arasında yer alıyor. Kurs belgesi alıp Arıcılar Birliği'ne kayıt olmanız gerekiyor. İlçe tarıma kayıt olmanız gerekiyor. Bir işletme almanız gerekiyor.
Hı hı.
Tamamen resmi işlemleri hallettikten sonra Geri kalan süreç tamamen devletin, e, yıllık işte bizim için hazırladığı desteklemeleri takip etmeye düşüyor.
Yani devlet bize, biz gerekli belgelerimizi, başvurularımızı yapıp belgelerimizi götürdükten sonra elinden geldiğince bu konuda destek oluyor diyorsun.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Umarım, umarım herkes için kafasındaki soruları cevaplamışızdır. Eğer sizin ekstra sorunuz varsa aşağıda yorum olarak yazın. Onları ekstradan, onları ekstradan Çiçek ablamız cevaplayacak.
Ben cevaplarım.
Zaten alt kısımda Çiçek ablanın Instagram sayfasını, web sayfasını vesaire, YouTube sayfasını hepsini koyacağız.
YouTube sayfasına.
Daha detaylı bilgi almak isteyenler içinse direkt Çiçek ablaya oradan ulaşabilirler.
Aynen, telefon numaramdan da ulaşabilirler.
Aynen, telefon numarandan direkt ulaşabilirler.
Evet.
Bu videoya destek için yorum atabilirsiniz. Çekinmeyin, üşenmeyin. Bu konuda para falan istenmiyor. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir de orada abone ol var, ona da bas. O da güzel.
Evet.
Umarım bilgilendirici video olmuştur.
İnşallah.
Biz çekerken eğlendik, konuşurken eğlendik. Siz de bunu izlerken sıkılmazsınız.
Sorduğun sorular için teşekkür ederim.
Ne demek?
Yani aslında, e, arılar ve arıcılıkla ilgili son yıllarda
Daha kapsamlı e, videolar gelecek çünkü bayağı bir şey var.
İnşallah. Evet. Ya çok fazla talep var. Bir de artık, e, biliyorsunuz insanlar daha çok doğaya yöneldi. Doğal ürünlere yöneldi.
Hı hı.
İşte arıcılık da bir nevi ön plana çıkmaya başladı. Hani Türk'ün aklı iş işten geçtikten sonra gelirmiş ya. <laughs> İnşallah arıların bir kısmı yok olmaya yüz tutarken biraz farkındalık oluşuyor gibi inşallah tamamen bitmeden bu farkındalığı oluşturabiliriz diyorum.
Maalesef.
Teşekkür ederim. Herkese izlediği için çok teşekkür ederim. Herkesi bekliyoruz.
Görüşmek üzere.